Hayvan herif. Nasıl ya? Bak. Nerede beleş oraya yerleş. Ben öbür kulaklığımı takamadım ha. Arkadaşlar galiba sıçtık. Aha buldum lan. Vallahi bir şey buldum yine. Oğlum ben yapıyorum herhalde bu silah bulma sporunu ya. Oo, bir şeyler buluyorum böyle manyak manyak şeyler buluyorum ya. Galiba sıçtık. 7 mermi. Öldüm büyük ihtimalle. Buradan geliyor. Ya 3 mermi 3 3. Geldim kanka. Tek atacaksın değil mi bana?
Oh. Son last one. 14 14 kilim mi var benim? What the Kankam sen oğlum bana tek atmam lazım ona. Tek atmam lazım ona. Tek atmam lazım sana hayvan herif. Nasıl ya? Oğlum ağzına pompalı soktum bu arada, farkında mısın sen? Neler oluyor bu hayatta? Ah bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabahları uyanınca her şey aynı kalsa, onun sesi ta kendisi. Hassasiyet ayarı 60. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Alo.
Abi nasılsın abi?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Abi bizdeyiz. Aklı adam geliyor. Vurur musun?
Seni vurur muyuz? Tabii ki de vururum. Zaten rekora doğru gidiyorum ve çok da duramayacağım. Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Arkadaki sizin arkadaşınız mı?
Abi seni gördüğümü çok sevindik ya.
Yo, değilmiş. Şu oyunculara bot diyenler vardı da botun burada beni...
Ekran görüntüsü alalım mı abi?
Kankam vuruyorum hemen. Vuruyorum hemen. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Ekran görüntüsü alalım bir ya.
Na SS mi? Al çabuk. Bak ileride düşman var, çabuk. Rekora gidiyorum, çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Bak alıyorum.
Tamam. Süper. Doh'tan selamlar. Hop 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 hop. Vuruyorum. Cansınız. Teşekkür ederim. Hop araç geldi, araç geldi, araç geldi, araç geldi. Çok çok önemli, çok önemli şeyler var. Bir dakika. Önemli işlerimiz var. İleri tarafta düşmanlar da var. Bir de araç baskını geldi. Nerede araç? Çok oyalandım ya. Konuşurken çok oyalandım. Kıramıyorum da. Oğlum burada çok büyük bir katliam oldu ya. Bak kaçtı. Gel lan buraya, gel gel gel. Şuna da bir bakmadan geçmeyek şimdi. Üzülüyorum. Ateş geldi, ateş geldi. Bas. Nerede o? İsmini söyle, ismini. Aa, önümde.
Sen ismini söylesen ne olur, gel buraya. Abi bu arada çok kötü bir şeyimiz var arkadaşlar. Mermimiz yok. Karşımıza pat diye ayrı bir düşman çıkarsa 3-4 kişilerse 25 mermiyle ne yapabiliriz? Bunun hakkında hiçbir şey düşünmedim. Ama bu adam tek herhalde. Abi ben mermi nereden bulacağım acaba? Evet, 18 mermiyle 21 kill varken 20 kişi etrafta kalmış. Doch ne yapabilir? Bir saniye, hemen izliyorsunuz arkadaşlar, merak etmeyin. Rekor geliyor lan, ne rekoru ya? Bundan sonra rekor diye başlık atmayacağım abi, kimse inanmıyor, izlemiyor ya. Bir 37 atıyorum rekor diye. O zamanın rekoru bir 38 oluyor, ondan sonra kimse inanmıyor. Teşekkür ederim yavrum. Oğlum ben geriye kalan 18 düşmanı buradan nereden bulacağım peki? Selamünaleyküm. Hayır, öyle bir şey istemedim, hayır. Ben böyle bir şey tahmin etmemiştim ama ya. Altta zorlu mod yazıyor. Yok. Onu ben ekledim belki, ne biliyorsun? Belki Photoshop. <laughs> Oğlum şu an quit atmak istiyordum. Bir dakika. Bu vuruş tüm herkese gelsin. 1. Bu vuruş tüm Allah'ım kıyamam, bir de yere yatıyor ya. Sen büyüyünce yılan mı olacaksın sen? Oha. O neymiş la öyle? Bu adamın bağlantısı kopmuş olabilir. Aynen, büyük ihtimalle bağlantısı kopmuş. Çok fazla bir loot'u bile yoktu. Şunu atıp şunu atabilirim. Şunu atabilirim. Şunu şuna takabilirim. Bunu buradan giderken şunu şöyle çekip 3'e çekip tekrardan şöyle ilerleyebilirim. Yanlışlıkla sıktım. Telefon kasar gibi oldu. Niye? Çünkü üstüme düşman geliyor. Oha oha. Oha, what the? O nasıl oldu lan? Oğlum öyle bir damage ben yemedim hayatım boyunca araçtan. Kankam bak gösteriyorum ben, sen de göster. Adam üst kata çıkıyor. Oğlum bu adam üstüme gelmesi lazımdı ya. AWP'si mi var onun, yoksa bana mı mayhoş geldi bu acınası vuruş?
<laughs> Öldü diye bıraktım yine ya. Yine öldü diye bıraktık. Dur bakalım hayırlısı. Devam ki. Soktum mu? Girmedi. Öldü diye bırakmalarımdan nefret eden arkadaşlar kendini bir belli edebilir mi? Kapatalım. Skopumuzu açamıyoruz. Şimdi büyük ihtimalle bunlar iki kişi. Biri solda, biri sağda. Bak biri şunun arkasında şimdi göründü. Bak görüyorsun değil mi? Ay baba bak gördün mü bak. Ele bak hop gördün mü ele bak hop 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 hop. Vuramıyorum orada. Şimdi bunlar nasıl bir taktik uygulayacaklar bana? Büyük ihtimalle o nasıl taktik lan? Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşın ecel teri döküyor. Ben o yüzden arkadaşını araçlayıp mermi de almam lazım. Onun onu satayım. Uy! Çok iyi kaçtım. Aha. Bu arada M24 sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden almayacağım. Bu adamda varsa M24 yok ama. Şu anda benim tek dileğim var. O da bu önümdeki düşmanın nerede olduğunu bilmek. Şunu hatta şöyle yapalım. Nereye gitti o? Savaşalım kankam gel. Savaşalım kankam gel.
5 minutes later.
Üf, kanka bak daha 600 metre alana gireceğiz. Hadi. Hadi yav. Senle acayip zaman kaybediyorum seninle. Georgopol'dan çıktığımda 21 kilim vardı ve 21 kalan mı vardı? Evet. Yok abi düşman bulamadım bu sefer de. Bu sefer de düşman yoktu.
Teşekkür ediyorum araba için. Kahvenin faydaları 25 kill. Kankam daha kahveyi yudumlamadım da. Şimdi de bu insanlar ya. Abi çekiliş bitti ya, popülerlik nasıl düşüyor ya. İnanılmaz. Nerede beleş oraya yerleş. Çok bitkin duruyorsun kankam, uykuluyum. 3-4 saatlik uykuyla duruyorum. Ben bu red zone'a düşmem ya. O kadar da değil ya. Yok, çıkayım da yine de dur bakayım. Dur bir yandan araç kullanırken bir yandan da ekrana bakacağım. Ben başka bir şeyle ilgileniyorum. İnşallah bir yere çarpmam, bir saniye. Tam önümüzde drop var. Sağda adam koşuyor gibiydi ya. Mutlu olduydum. Geriye kalan düşmanları bulmaya çalışıyorum.
5 minutes later.
Ben de sabahları uyanınca böyle oluyorum. Abi taglı adam oyun alanına düşüyor ya. Ya Allah için. Ya şurada mı loot atıyordun ya? Ya şuraya mı gittin ya? Ne yaptın? Kameşki'ye mi gittin ya? Ya da şuraya falan gidip buradan da buraya yüzmeye mi çalıştın? Ne yapıyorsun sen ya? Abi 21 kilim vardı ve 21 kişi vardı ya. Beni sayma 20 kişi vardı ya. Yanlış görmediysem buradaydı. Büyük ihtimalle yanlış görmedim. Taşın olduğu yerdeydi. Şuradan şöyle koşuyordu galiba, beni gördü o da. Biraz sola kırdı. İnşallah gözlerim bozulmuştur da. Dur bakayım. O adam bana sadece kafasını gösteriyor ama body gidiyor. Okey. Anladım. Anladım. Sorun değil. İkinci merminin body gitmesi gayet normal de ilk merminin de bir ES'si vardı galiba. Ayıp ediyoruz gibi geliyor birazcık da. Şöyle önünüze bir tane smoke atıyorsunuz. Adam böyle bir tırsıyor lan, ne oluyor lan acaba bilmem ne falan filan diye. Tamam mı? Adam ilk başta şöyle bir tırsıyor, tamam mı? Ondan sonra şöyle bir tane yakına doğru birazcık molotof atıyorsun. Bak şimdi. Şöyle bir molotof atıyorsun, tamam mı? Şöyle de izliyorsun bak yandan. Azıcık yandan izliyorsun. Tam mı gitti? Bak şimdi odunu şöyle bir veriyorsun bak. Verdin odunu. Bak şimdi iyi izle. Bak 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 bak. Odunu iyi izle. Bak. Gördün mü odunu? Odun böyle verilir arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.